Kî xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclisi. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclisi.
Onun için biz Müslümanlar asla ve asla asabiyet, ırkçılık, cahiliye adetleri üzerine kalkıp da insanlara kin ve nefret beslemeyiz. Hiçbir ekonomik şarttan dolayı başka kavimleri, milletleri suçlamayız. Veya birileri, mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Son zamanlarda orman yangınları. Orman yangınları oluyor. Birileri kalkıyor. Yani birileri kalkıyor mesela, bilmiyoruz. Biz gerçekte sebebini bilmiyoruz ama ben size şunu söyleyeyim kardeşlerim. Artık biz 21. yüzyıldayız. Küresel ısınmanın alıp başını gittiği bir dönemdeyiz. Şu anda yani ben dün müydü öbür gün müydü bir tane programa baktım. NASA dünyadaki yangın şeylerini gösteriyor. Sadece Türkiye'de değil. İnanın bütün dünyada, Kuzey Kutbu'nda bütün bölgelerde yangınlar var. Sebebi küresel ısınma. Dünya muazzam ısınıyor. Artık biz gündüzleri bu İstanbul'da sahilli olan nem ve rutubet oranı çok yüksek bir yerde dayanamıyoruz. Kuru yerlerde çalılar, millet gidiyor pikniklere, atıyorlar şişeleri ortalığa. O şişelerin tabanları mercek gibidir. Eğer kuru bir yerde en ufak bir kavşe rastladığı zaman onu en ufak bir şeyde yakabiliyor. Hele böyle yüksek sıcaklarda. Sadece Türkiye'de değil ki, Lübnan'da, Suriye'de, İsrail'de, Yunanistan'da, daha nice ülkelerde şu anda yangınlar oluyor. Adamlar erken müdahale ediyor. Bizim de oluyor çünkü sebebi çam kozalaklarıdır. Adam diyor ki kardeşim, diyor helikopterle iniyor ki suyu dökey, diyor o anda diyor kozalaklar 400 metreye yayılıyor, birkaç tane yeni yangın çıkıyor yani. O kadar ki hassas bir mesele. Kalkıp da eğer komünist bir örgüt veya PKK gibi bir yapı yapıyorsa kimse bunu Kürtlere atfedip Kürt halkına düşmanlık beslemeye hakkı yoktur. Veya şunu da ben açık söyleyeyim. Yeryüzünde hiçbir insan, hiçbir varlık canlı veya cansız Allahu Teala'nın yarattığı hiçbir şeye zarar verme hakkı yoktur. Hiç kimsenin gidip ormanları, ağaçları yakmaya, canlıların ölümüne sebep olmaya hakkı yoktur. Vallahi bir insan bilerek veya kasten gidip bir yerde ateş çıkarıyorsa orada ölen her karıncanın, her böceğin, her mikroorganizmanın, her canlı varlığın kıyamet günü mahşer meydanında onu beklediğini unutmasın. Hepsi hakkı için gelecek. Yani gösteriyor Hayvan oturmuş yumurtaların üzerine orada ölmüş veya başka canlılar, başka varlıklar. Bunun hesabını kimse Allahu Teala'ya veremez. Eğer birileri bunu kasten yapıyorsa vallahi yani lanetlik bir fiilde bulunuyorlar. O uğrunda yaptıkları dava neyse, düşünce neyse o bile kıyamet günü Allahu Teala'nın azabından onları kurtaramaz. Onlar için azap kabirde başlar. Onlar o doğadaki canlıları, varlıkları nasıl yakıp yok ediyorlarsa Rabbimin azabı, laneti de öyle onların üzerine gelir. Yalnız eğer doğadan dolayı kaynaklanan şeylerse birilerinin oy devşirmek için bunu Kürtlere veya Kürt halkına atfedip üzerinden ırkçılık devşirmesi de büyük bir ihanet, büyük bir şeytanlıktır. Başka hiçbir şey değildir. Çünkü bu ülkede Kürtler ve Türkler ki neredeyse isimleri K ile T ile değişiyor. Yani o kadar birbirlerine yakın içli dışlı bir iki millettir. Ve bunlar 1000 senedir İslam'la birleşmiş beraber yaşarlarken ırkçılık ve asabiyetle kalkıp da bu insanların arasını açanlar bana sorarsanız insi şeytanlardan başkası değildir. Ancak şeytan böyle hilelere kalkışır, böyle oyunları oynar veya bunu da kendine bir erdem haline getirip ırkçılık ve asabiyet üzerinden milletleri ve kavimleri birbirine düşürmeye çalışanlar varsa onlar da şeytanın askerleridir. Başka hiçbir şey değildir. Kim zulmederse Allahu Teala nezdinde kaybolmaz. Allahu Teala zerre-i miskal kadar hayır ve şerrin karşılıksız kalmayacağını Kur'an ayetlerinde açık ve net olarak bildiriyor. Kaybolmaz. Vallahi insanoğlu burada yaptığı zulmün bedelini de burada ödemeden ölmez. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kim ne ekerse onu biçer ve öyle gider. Onun için yani biz zaten Müslüman olarak biz doğaya yapılan tahribat, İslam hukuku biliyorsunuz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam canlılara, hayvanlara karşı merhameti emrediyor. Hatta hadislerinde ne diyor? Kuduz bir köpek bile olsa işkence etmeyin. Hayvanları yakmak zaten yeryüzündeki en büyük işkence türüdür. En vahşi işkence türüdür yani. Hele o canlıların yuvalarını yakmak, o hiçbir zararı olmayan varlıkları yok etmek, onlara zarar vermek herhalde Allahu Teala'nın asla affetmeyeceği bir şeydir. Çünkü yani kul hakkı derken bir beşer hakkı değildir. İnsanın hakkı yoktur. Bir de canlıların insan üzerinde hakları vardır. Onları Allahu Teala sana vermiş, sen yeryüzünü imar et. Yeryüzünü geliştir, güzelleştir. İnsanlar ve canlılar ve varlıklar beraber yaşasın. Sen kalk burayı fitne yuvasına çevir. Sadece fitne, kan, gözyaşına, sadece insanları birbirine düşürmek, insanların gözyaşlarından, kanlarından nem alan, onlardan istifade etmeye kalkanlar zaten herhalde şeytandan bile daha aşağılıktırlar ya. Ki zaten bazen espri olsun derler. Derler ki ya şeytan Hawaii adalarına tahtile çıkmış. Çünkü o görevini tamamladı. Tahtilde şu anda insanlar fazlasıyla onun görevini icra ediyorlar. Çünkü zaten din kalmamış, İslam kalmamış, iman kalmamış, edep kalmamış, örf kalmamış, iffet kalmamış, fuhuş, zina, açıklık, saçıklık, sapıklık almış başını gidiyor. Yani böyle bir dönemde Allahu Teala'dan insanlar ne bekliyor acaba? Daha çok yağmur mu? Peygamber aleyhissalatü vesselam zaten sahih hadislerinde söylüyor. Eğer diyor doğadaki canlılar Doğadaki canlılar, çocuklar, hayvanlar, buna benzeyen varlıklar olmasaydı ahir zamanda Allahu Teala bir damla su bile insanlara vermezdi diyor. O kadar ki insan azacak. Bugün de öyle abi. Bir zamanlar nehirlerin aktığı, göllerin olduğu bizim coğrafya artık su fakiri durumuna gelmiş. Değil mi? İklim değişiklikleri, dengesiz bir doğa, her geçen gün ısınan bir dünya, başımıza musibet ve belalar, depremler, doğal afetler, yangınlar eksik olmuyor. O zaman insanoğlu kendisini sorgulayacak. Burada bir anormallik, bir yanlış var. Burada da sorumlu insanlar. Demek ki insanlar çok günah işliyor. Artık Allahu Teala'nın kabul edemeyeceği bir duruma meseleyi getirmişler. Ya fuhuş, pislik, yani her gün televizyonları açtığınız zaman haberleri izlediğinizde öldürmekten, bak öldürmekten, katilden, ondan bundan başka bir şey duyuyor musunuz? Her yerde efendim 5 kişi öldü, bir kişi öldü, komşu şunu bıçakladı, şu şunu öldürdü, şu şunu bıçakladı. Yani insan öldürmek koyun öldürmekten bile daha basitleşmiş. Hiç kimsenin kimseye merhameti kalmamış, kimsenin kimseye bir yardım anlayışı yok. Böyleyken ne olacak? Yani ne bekliyoruz biz? Eskiden bizim atalarımız, babalarımız evleri yol geçen hane gibiydi, misafirhane gibiydi. Gelen giden uğrardı. Şimdi akraba akrabaya uğramıyor. Şimdi kimse kimseye selam vermiyor. Onu boş verin. Aynı binada oturanlar birbirini tanımıyor. Sonra ne bekliyoruz? Biz diyoruz niye yangınlar, niye doğal afetler, niye depremler oluyor? Bugün bile Ege'de gene deprem olmuş yani. Yani duyduğum üzerine. Onun için gerçekten bir yanlış varsa biz kendimizde arayalım. Demek ki insanoğlu azdı, insanoğlu sapıttı, insanoğlu çizgisini aştı da geçti, Allah da bela veriyor. Başka bir şey değil.
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclîsî. Kur'an û.